Evet arkadaşlar, bugün Florya'daydık. Florya biliyorsun artık sadece altyapı takımlarına hizmet veriyor. Kadın futbol takımında bugün maç vardı. Yıkılmadan önce belki de son ziyaretimizde Florya'yı sizler için Florya'da bir değişiklik var mı gösterelim dedik. Evet, şu anda Florya'nın etrafında tur atıyoruz.
Evet arkadaşlar, Florya Metin Oktay tesisleri
Evet, Florya'yı biliyorsunuz Nivak aldı. Nivak Florya'da birçok proje gerçekleştiren bir firma.
A kapısı.
İşte burada bir hemen Florya'nın yan tarafında bir
Kale arkasından da bakalım. Evet, tam buralardan antrenmanı izlerdik biz arkadaşlar.
inşaat yapmış, açılmış hizmete. Bu bölgeyi de alarak hepsini birleştirecek. Büyük bir parsel
Burada da burada altyapı sahası vardı o zamanlar.
hizmet olacak. İşte Florya'da
Tabii.
antrenman sahaları, eski A takımının ve altyapının ve kadın futbol takımının maç yaptığı sahaları görüyorsunuz.
Altyapı sahası vardı. Antrenmanı biten futbolcular, Okan Buruklar,
Burada burası da
Emre Belözoğlu'lar, işte Tugaylar falan altyapıdaki Oyuncuların antrenmanı izlerlerdi hemen şuradaki sahada.
alandaki yapılar şu anda 5 katlı, 4 katlı büyük bir binadayız.
Sağ kenarına gelerek
Eskiden burası parça parça yapıldı. Eklemeler yapıldı.
biz de onları orada gördüğümüz zaman fotoğraf çekilirdik.
İşte bu gördüğünüz cam hakem yerleşim yerleri ekleme yapıldı.
Yani o zaman antrenmanlara giriş taraftar için
Sonradan büyütüldü. İlk girişteki
uygundu, müsaitti.
o zamana göre büyük, şu an için küçük olan bir bina vardı. Buradaki soyunma oda binaları falan sonradan ilave edildi buraya.
A takım orada çalışırken altyapı burada çalışırdı. Anılarımız dertleşti arkadaşlar.
93-94 yıllarında da ben buraya çok antrenmana gelirdim.
Depreşti.
Bir futbol sahası ve yanında da altyapı sahası vardı.
Evet, Florya.
Sahanın kenarından maçları takip ederdik.
Burada da bir saha var böyle.
Bu tel örgünün hemen kenarından. O zamanlar antrenmanlara açıktı sahalar.